Sinema bayağı kalabalık. Şu anda Kapital A V M'ye geldik. Sarecim oraya çok abanma. Şöyle Kral Şakir'in sinemasına gireceğiz. Ve çarşamba günleri de Kral, yani sinemalar herhalde indirimdeymiş. Çünkü ben de internette öyle okudum. Çarşamba belli bir günler. İki kişilik sinema iki yüz kırk T L'ye geldi. Yani kişi başı yüz yirmi T L, gayet uygun fiyat.
Evet, hayırlı akşamlar. Babama geldi. Kuzenlerim ve halam gelecek. Onları çekemeyebilirim. Çünkü çıkmak istemeyen olabiliyor bazen. Şöyle makarna salatası yapacağım. Garnitürlerimi güzel sudan geçirdim. Turşu doğruyorum. Gereken garnitür tu-, mısır turşu vardı burada. Babamın yaptığı. Şöyle makarna aldım. Şöyle mayonezimiz var. Suyum da kaynamak üzere. Ne yapıyorsunuz şekerler? Ben mutfakta iş yapıyordum. Yusuf koltukta sızmış. Gündüz uykusu uyumadı. İnat etti. Şimdi uyumuş. Biz babamlara geldik. Bize gelen hediye kahve makinesini buraya getirdim. Her yer talan olmuş şu anda Mehmet'le. Yusuf kaldı sadece. Sare teyzesiyle markete gitti. Ne oldu? Ne yiyorsun sen? Poğaçacı. Halamlara sabah babam poğaça almış. Yusuf var ya çok fena. Mehmet'in elindeki poğaçaları alacak değil mi Mehmet? Elindekini bitir, bir tane poğaçayı yedin. Ben de şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Tabii burada her yer her yerde. Ama bunu boşaltmam için ilk önce çocukların buradan kalkması gerekiyor. Babam da uyuyor. Yine işe gitmiş çünkü. Yusuf kaldı. Yunus'la konuşuyorduk da orada. Babalar! Babalar! Baba gitti. Baba eve gidiyormuş ya. Ben de hafif soğuk algınlığı var. Çok şükür. Bir. Bayağı bu sabah var et suları, mıhlamurlar, kaç tane boğaz pastilleri hep karıştırdım böyle boğazıma iyi gelsin diye. Yemek yeriz, ortalığı toplarız. Halamlar gittiği için bayağı bulaşık makinesi falan da dolu.
Mama.
Halamlar Giresun'da oturuyor. Amcamlar falan da. İstanbul'a düğüne gelmişler. Halam cenazeye gelmişti.
Dört kızı var. Bir tane de Sare ile eşi. Dün bayağı curcunaydı. Kuzeni falan da gelmişti. Tabii videoya çıkmak istemiyorlar. O yüzden çekmedim. Bir de sonuna düpkeşe bir tozunu alırız. Babam uyuduğu için şeye giremiyorum. Aa, bu bizim pembe tabak. Bizim tabak burada kalmış. Efendim anneciğim. Bitirdin mi? Bir buçuk poğaça yedin ha Yusuf? Bu tabak bizim mi ya? Tam da tanıyamadım. Bizim tabağa benzemiyor. Bizim de olabilir. Diğer taraf. Yemekler yendi. Tencereler yıkandı. Şöyle ocağı sildim. Çay koydum. Yemeğimizde pilav, şinsel yaptık. Şimdi çay koydum. Mutfağı ben topladım. Eda da şimdi evi süpürüyor. Böyle şimdi çayımızı içip bir saate falan eve geçeriz. Ben hafif böyle nezle gibi bir şey olmuştum ama geçici bir şey değil yani. Başka birine geçmiyor. Çok şükür. Sabah iki bardak ıhlamur içtim, et suyu içtim. Boğaz ağrım geçti. Bu benim anneme verdiğim orkidem. Babamların evi düşükte yanıyor ama gene de sıcak bayağı. Burada da var. Bu benim orkidemdi. Haftalık genel temizlik başladı. Bu hafta çok bakamadım. Ee, bir gün zaten iş yerine gitmiştim. Bir gün sinemaya gittik. İki günde babamdaydık. Hani böyle genel bir temizlik yapmadım. Yani üç üstten yani. Ocak zaten her gün siliniyor da. Bu arada hani burnum biraz tıkandı ama hani üst böyle nezle gibi bir şeyim. Şimdi ben buna limon tuzu, kabartma tozu ve sirke ekledim. Şimdi üstüne sıcak su ekleyeceğim. Biraz bekleteceğim. Orada renklileri asacağım. Bu biraz bekleye dursun.
Ocağıma da yağ çöz sıktım. O da beklesin.
Selamun aleyküm. Canlar aşağı indim de işim vardı. Şöyle küçük bir işim markette. Biraz Paşabahçe'ye inecektim ama maalesef geri dönüyorum. Yusuf hastalanmış herhalde, ateşlenmiş. Annesi şimdi suya sokacak. Esra grip oldu ya, herhalde ona bulaştı. Şimdi sıraya girerler Sare, Yusuf. Geri döneyim bari, içim rahat etmedi. Şöyle dönerken de sahilden dönüyorum. Oradan da yokuş çıkarım. Yavaş yavaş. Hava da çok güzel bugün. Yazdan bir gün. Gerçi hava hiç kötü olmadı ki daha İstanbul'da. Erzurum'da kar yağıyor. Çoğu yerde. Herhalde şeyde de, Ordu'da da kar yağmış. Balık tekneleri. Hazırlıklar yapılmış. Dedim biraz dolaşırım dedim ama çocuklar hasta olunca olmuyor. İnsan içi rahat etmiyor. Belki ilaca milaca veya hastaneye indiririz. Bir suya soksun da biraz ateşi varmış. Sabah belliydi ama uyumak istedi. Ben de dedim yorgundur. Dün şeydeydi ya, <clears throat> dedesindeydi dün de, geç vakit aldım ben onları yine. Dedim yorulmuştur belki o yüzden halsizdir dedim ama. Ay, su. Su da güzel. Şey, yos, ne gözüküyor? Deniz anası var bol bol. Başka da bir şey yok. Biraz da pislik var. Çok da değil ama. Balık tutuyorlar, olta balık. Şu anda sordum da kaç para diye. yüz elli lira dedi buradaki balıkçı ama şimdi valla keyfim kaçtı. Balık düşünüyordum da keyfim kaçtı. Bir eve çıkayım. Markete girdim çıktım. Ay sabah Allah yataktan kalkacağım, ayak bileklerim acıyor. Allah'ım kollarım acıyor. Tövbe dedim, hasta da değilim ama neden acıyor? Sonra aklıma geldi. Dün koşu yaptım ya. Hamlık vardı demek ki, dün bir şey yoktu. Uyuyup kalktıktan sonra anladım. Ay ne, şunlara bakın ya. Çok tatlılar.
Ay. İkisi de şeyde. Neyin üstüne çıkmışlar ki? Diyorlar ona. Öyle havada dursun diye. Kaya değil tabii. Gökyüzü de çok güzel. Masmavi. Deniz de masmavi. Gün günü tutmuyor işte kış. Gün günü tutmuyor. İstanbul'a kar gelir mi bilmiyoruz. Çünkü İstanbul'da pek kar yaşamadığımız için fazla. İnşallah gelir. Sabah da şey yapıyor, komedi yapıyor Sare. Gitmiş, kışlıkları, şapkayı, mapkayı. Kafasına da şeyi takmış, kulaklıklı şeyi var. Karda taktığı şey. Babaanne diyor, karı bekliyorum ben diyor, hazırlık <laughs> yaptım. Ay Sare ya şey komedi gibi vallahi, öldürüyor beni gülmekten. İnerken de bir koştu peşime ama annesi yakaladı. Dedim kızım yokuş çıkacağız, ineceğiz. Hiç dedim yorma kendini. Bak olta balığı tutuyorlar. Çocuklar yine oynuyor, ne yapsınlar? Daha yazdan bir gün. Güzelini yapıyorlar. Çünkü piknik yapılacak gibi burası bu havada. Bizim gibi büyükler rahat rahat. Yok çocuk da gelir, üşümez, soğuk değil hava. Pikniğini yaparsın, bak masa getirmişler. Ne güzel oturuyorlar. Çocuk çoluk, daha bu havayı bulamayız belki.
Kızım diyorum bak arkadaşların hepsi benim ışık bakalım. E çiçek mesela. Kız çalışıyor, okuyorsa kız birer dayar çocuğa. Niye?
Buraya da biriken sular oluyor kışın. Yazın da oluyor gerçi. Aynı amca şey veriyor bak, kuşlara yine ıslatıyor. Her zaman getiriyor orada bütün ekmekleri. Allah razı olsun. Ne güzel. Ay. Ay görüşürüz evde. Selam. Geldim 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 eve.
Çocuklar banyoda ikisi de. Demek ki ikisini hem serinletiyor. Şey yapıyor herhalde Esra. Yusuf'u rahatlasın diye sokmuş banyoya. Hiç seslenmeyin. Ay. Yokuşu nasıl çıktım ya? Hızlı hızlı haliyle. Zaten dinlensen ne olacak? Bir işe yaramıyor ki. Bir kere de çıkıyorsun. Ay. Bir Dikloflam diye bir ilaç var. Onu aldım sabah. Kahvaltıdan sonra ağrılarım kessin diye. Çünkü bileklerim ağrıyor, şuralarım ağrıyor. Tuttum ya. Şey, koşu bantını. Allah'ım. Artık canım kesildi. Hani son demlerde ya, demek ki ağrımış, anlamamışım. Hamlık var. Devamlı yapsam spor olmayacak o hamlık. Hamdolsun bugünlerimize de ya. Demek ki çok şey değil, suya soktu. Ateşi yükselmesin diye. Ay seslenmedim de bir bakayım. Ay iyi iyi. Çocukta problem yok çok şükür. Ben biraz abarttım herhalde. Koşa koşa. Sare dedi çünkü ateşi var, banyoya sokacağız. Duydum ben oradan. İşte banyosunu yaptı, oyun oynuyor. Gayet normal çok şükür. Sabahki çayım duruyordu. Zaten ılık da hemen açtım altını, limon sıktım. Dedim tedbirimi alayım. Takdir Allah'ın. Bu, yani canım bazen hiç limonlu böyle şey yapıyorum. Burkuyorum hani vücudum istiyor diyorum ya, gülüyorsunuz. <clears throat> E bazen de böyle gerçekten limonlu çay böyle içesim geliyor. Bu arada şey, e, yoğurdun suyu tabii ki faydalı hem vücuda hem de peynir yapıyorlar. Biz bir ara çok sakladık. Buzluğa da koyduk, kullandık. Çok oldu, fazla oldu. O yüzden döktüm. Ne yapacağım? Midem bulanıyor zaten, içemem. <clears throat> Zaten bir damlacık bir şey çıktı. O an içsem içtim. Baktım canım istemiyor, döktüm. Arkadaş yazmış ya, altmış yaşında kadınsın, bir peynir suyunu bilmiyorum ne işe yaradığını, bilmez miyim? Ama kullanmak istemedim. Çünkü bir ara bayağı birikti, buzlukta da kaldı.
Peynir yaparken onu ben süzüyorum ya, bayağı bir su çıkmıştı. Yok. Kaynatırken kaynatırken kaynatma suyunu. Bayağı bir tencereydi. Bir iki kere poğaça yaptık. Bir şeylere kullandık. Ondan sonra nereye sokacağım? Bir damlacık zaten buzluk var buzdolabında, eski model. <clears throat> Nereye kapaklayayım? Yani bilmediğimden değil. Onu biz kaç yaşındaydı öğrendik. Bakkal yoğurdunun suyunu bile içiyorduk. Yarıyor faydası var diye çok eskiden. O zaman bu kadar madde katmıyorlardı bakkal yoğurduna, suyu çıkardı. Faydalı derdi annem. Önyargı olmayalım lütfen. Biliyorum ama yapmıyorum. Her bildiğimi de yapmaya kalkarsam oo, <clears throat> çok iş var. Sabah Esra yok geceden atmış, bütün çıkartmışlar üstlerini başlarını hepsinin. Eşi, kendi, çocuk, çoluk dün götürüp kirleniyor ya, getirdiler. Şimdi kuruyor, bir bölümünü topladım şu önden kuruyanları. Ay sağ ol canım benim. Hatta bir arkadaşımız demiş, abla senin ee, çamaşır katlamana bayılıyorum. Akşam katladım ama bayağı bir zaman aldı. Şimdi göstersem bazen laf ediyorlar ya, çamaşır katlarken, asarken boyuna gösterme diye. O yüzden her seferinde göstermiyorum. Aynı şekilde katlıyorum yine. Paketleme. Hem daha rahat. Bak şeyleri de ne yapın çekmecelerinizdeki ee, mesela pijamalar. Onları öyle katlamayın, çok yer. Böyle o şekilde katladıktan sonra bükün. Rulo yapın hep. Rulo rulo koyun. Bazen öyle yapıyorum. Kendi çekmeceme tabii. Pijamaları falan. Yer kaplamasın. Kendimiz kullanıyoruz zaten. Çoğu evde de öyle kullanılıyor çok olunca. Ne bileyim bugün ne yapacağım. Her sabah şeyi yapmadım ya süzmeyle. Soğanı yapmadım. Yarın yaparım. Yunus da evde oluyor ya. Sakladım. Süzme yoğurdum şu kadar oldu çıktı ama çok güzel oldu. <clears throat> Onu yarın evdeyken hepimiz. Ama bugün yemek yapacağım. Evdeyiz çünkü. Esra da grip oldu bayağı. iki üç gündür o. Ses mes gitti, onda bakmayın. Mecburen gitti. Halası geldi. Giresun'dan öğretmen halası. Dört çocuğuyla kendi arabalarıyla düğün varmış burada. Bir şey için işte. İki gün kaldılar. Esra da gitti. <clears throat> Ablası, şey kız kardeşi de gitti. Hepsi oradaydı zaten iki gün. Çünkü olmaz şimdi hastayım gelemem olmaz. Mesafe uzak, her zaman görüşmüyorlar.
Akşam on bir buçuk gibi geldiler işte. Aldım yine kapıdan. Torbaları falan vardı. Hatta şu kadar da fındık getirmiş halası. Onu olmadı kırarım güzel, kavanozlarım. Kavurup. Çünkü onu kimse alıp e, kabuklu kabuklu ellemez. Ben onu hazırlarım, koyarım kavanoza, tamam. Çünkü çocuklar ağzına atar diye Esra ellemez. Rahat vermez. Ben tek başıma onu hallederim. Ben zaten yiyemem. Anca blenderdan geçireceksin ki toz yapacaksın, öyle yiyeyim. Aa, mantıklı. Mantımız da var. Onun üstüne de atabiliriz. İlla ceviz şart değil ki. Blenderdan geçirip sorayım bir Esra'ya da ne yapayım. Bana sorarsan benim canım ne istiyor biliyor musunuz? Yeşil mercimek. Ee, güzel haşlayıp nohut at içine. Bir de erişte atıyorsun ya. Nohut, erişte. Bir de onu yoğurtlu şeyini yapıyorsun, terbiyesini. Bir yumurtayla yoğurt bol ama. Bir kaşık un böyle yoğurtlu. Hem sıcak oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Asla Esra hasta onu yapsam. Sıcak sıcak içse değil mi? O hem yemek gibi hem çorba gibi. Aklıma geldi. Demin de bir sorayım yine yiyeceği şeyler olsun. İşte insan hasta olunca gönlü geziyor. İlaç da alıyor. Ay, benim öksürüğüm kesildi ha. Hamdolsun Allah'ıma. Şimdi nefes boruma gitti de o yüzden öksürdüm. Yani grip öksürüğüm gitti. Randevuyu da aldım çok şükür ya pazartesi. Saat üçte yine Abdülhamit Hastanesi'ne gideceğim Kadıköy'e. Sonuçları zaten bilgisayarda yüklü. <clears throat> Onlar bakıyorlar oradan sistemden. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum. İnşallah bir şey çıkmaz <laughs> diyorum. Yunus akşam öyle dedi ya. Anne sende bir şey yok dedi. O dedi koşamayanlar dedi step takmışlardır ya da dedi kalp hastasıdır onun için koşamamıştır. Evet mantıklı. Yoksa niye koşamasın ki benim yaşımdaki kadın? Hatta birinin stepliydi doğru. Kalbine step takmışlar. Tıkalıymış damarı. Ben koştuğuma göre dedim. Demek ki bende fazla bir şey yok.
Kendi teşhisim, kendim iki dakikada koydum bak. Allah'ım bu günlerimize de hamdolsun ya. Hastalık mı bu? Neler var hastane köşelerinde. Allah şifa versin Şafi ismiyle. Bol bol. Ölmüşlerimize de, şehitlerimize de gani gani rahmet etsin. Acımız bitmiyor, bitmiyor. Her yerde bir acı bitmiyor. Ha diyeceksiniz acıyla da yaşanmaz. Düştüğü yeri yaktığı doğru. Hani diyorlar ya, cenazesi olmayana helva tatlı gelir. Çok doğru. Çok doğru. Allah öyle bir sabır versin ki annelere, babalara, o şehitlerin. Allah'ım gani gani sabırlar. Peygamber sabrı Allah'ım. Eyüp Sultan sabrı. Kolay bir şey değil. Akşam seyrettim. Çok acı ya. Empati kuruyorsun zaten, sen de yaşıyorsun onu. Kurmamak mümkün değil. Ama bazen bakıyorum bazı kanallarda maşallah. Ya bir gün bir gün. Ben hatta bir gün atmadım o günü video. Ya bir gün bir saygı duyun ya şehitlerimize, bir gün duyun. Bu kadar mı arsız olduk? Uçağın düştüğü gün ben atmadım video. Ne oldu, öldüm mü? Bir saygı ya, bir saygı. Vallahi az da yesen, çok da yesen aynı şey. Değişen hiçbir şey yok. Kazanmayı vereyim ya. Birbirimizin acısıyla biraz empati kuralım. Bakıyorum videoda oynayanlar, göbek atanlar. Ya ne bu ya? Ne bu? Benim de zoruma gidiyor. Empati kurduğum zaman ne bu? Para. Hayatları bitmiş. Para. Para, para, para. Ne bu? Olsa ne olacak, olmasın olacak. Ama Allah önce bir sıhhat versin. Elimiz kolumuz tutsun.
Allah'ım hiçbir anne babaya da evlat acısı vermesin güzel Mevlam. Hiçbir anne babaya, hiçbir duam hep böyle. Acı yaşatmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Zor, zor hayat. Bismillahirrahmanirrahim.